Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. HanKer çiftinden yine çok güzel görüntülerimiz gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin mükemmel oyuncularından aşk dolu görüntüler geldi. Ve Sen Çal Kapımı dizisinin setinden gelen mükemmel görüntüleri sizler için paylaşmaktayız. Oldukça güzel görüntülerimiz yer almakta. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in birbirinden muhteşem kareleri gelmeye devam etmekte. Ve sizler için çok güzel görüntülerle geldik. Oldukça muhteşem karelerimizi seve seve izleyebilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. Gelecek videolarımızda görüşmek üzere. HanKer çiftinin setten gelen görüntülerini sizler için paylaşacağız. Gelecek videolarımızı kaçırmayın.